Aman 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 aman, tüm oyunu başlatan acı. Burada arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Neden Valorant gelmedi hemen açıklayayım. Teknik arızalar oldu. Kendi evimde değildim. O nedenle yani sorun etmeyin. O zaman arkadaşlar Minecraft serimiz başlasın. Bu serinin adı Minecraft vs Patlayıcı arkadaşlar. Şöyle 2 saat uzun uzun bir şey bulmak istemedim. Bu arada mod nasıl? Hop. Fu. Çok iyi değil mi? Neyse arkadaşlar. Odunlarımızı kırdık. Şöyle kendimize bir ilk önce tahta kazma yapalım. Hatta arkadaşlar bu videoyu da başka bir yerde çekiyorum yani, öyle diyeyim size. Kendimize hemen bir tahta kazma yapalım. Bu oyunun olmazsa olmazlarından biri tahta kazmadır. Tahta kazma olmazsa hiçbir şey olmaz da şu ejderha bana vurmaz değil mi? Neyse. Aa! Bu arada arkadaşlar bu modları siz yüklemek istiyorsanız mesela bende çok güzel bir silah modudur. Ejderha modudur. Gördüğünüz zaten. Ağacı kökten kırmadır. O neden kırılmadı? Sadece baltada çalışıyor. Yalnız ejderha animasyonu çok güzel. Neyse. Şimdi kendime şöyle güzelinden bir taş alet edevatlar yapmak zorundayım abi. Bu Minecraft'ın en zorunlu işlerinden birisi. Minecraft'ın en zorunlu işlerinden birisidir. Birisi. Arka plan seslerini hiç şey yapmayın siz. Sadece izleyin. İşte demiştim ya başka evdeyim. Bir de gitmiş en sevmediğim kuzenlerim gelmiş ya. En sevmediğim kuzen gelince hayat bitiyor resmen ya. Neyse şöyle güzelinden ben bir 24 tane kasıp geliyorum arkadaşlar. Hatta dur ya. Zaten şurada 5 tane kalmış, kasayım direkt gitsin. 2 saat editlemeye uğraşmayayım. Ve 24 hazır. Şimdi ben yukarı nasıl çıkacağım? Şu toprakları kullanayım. Lan ne oluyor tövbe. Aa! Oğlum. Ya bu mod bazen işe yarıyor da bazen çok gıcık şeyler yaşanıyor. Tamam anneme hemen kendime şöyle güzelinden taş, alet, edevatlar yapalım. Dön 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 dön. Tön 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 tön.
Arkadaşlar benim Minecraft'ta en sevdiğim şey ne biliyorsunuz mu? Şu turuncuydu. At. Benim Minecraft'ta en sevdiğim maden demirdir aga. Demir olmazsa elmas ve netherite hiçbiri olmaz aga. Hiçbiri olmaz. O yüzden demir benim en sevdiğim şey işte. Yuhla mod sayesinde bir tane keçiden iki tane koyun eti çıktı. Helal olsun. Zaten acıktıydım. Şimdi arkadaşlar ben biraz şöyle yün kasayım. Ne bileyim güzelinden bir yatak yapayım. Sonra da zaten hedefim arkamda geleyim. Ha, yes. Şimdi yatak yapabilirim. Odunum var zaten. Ve yatağım daha ilk günden hazır be. Hatta yemek niyetine şunları da öldüreyim. Hu. Şu domuza hiç bulaşmayacağım. Ben Müslümanım. Bum. Lan ölmedi tüh aga. Boşa iki tane şey gitti. Süper. Süper. Çok güzel yemek de kastık. Yeterince iyi. Oh, burnum da akıyor ya. Hasta olduk. Şifayı kaptık. Bu arada arkadaşlar okullar açıldı. Ne düşünüyorsunuz? Bir yorum yazın. <laughs> Okullar açılınca neler hissettiniz? Ben şimdi yeni okula geçtim. Alışmaya çalışıyorum. Gerçi alıştım da ağızdan öyle çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bana güzelinden bir maden lazım da şurada balkabağı görüyorum. Acaba şey mi var? Ah köy. De abi şu davranış paket şunları açmak için gittim. Şu saçma sapan hareketleri açtım. Neyse bunlar işime yarayacak. Mesela arkadaşlar o şu double jump ve şu dash'ten sonraki bir özellik duvara şu şekilde tırmanabiliyorum arkadaşlar. Bak gördünüz mü? İki blok zıpladım. Zıpladım gibi oldu da ben orada <laughs> ne görüyorum? Hayat beni seviyor ya. Oley oley oley. İnşallah sandıktan doğru düzgün şeyler çıkar da oyun neden bu kadar kasıyor? Çanklarım 8 merak etmeyin de. Az daha lava düşüyordu. Şunu al. Oy kürek çapa işime yarar. Altın elma. Aa şu şapkayı takacağım. Çakmak. Tamamdır işte bu kadar be. Şu şapkayı takalım. Süperiz ya. Şunları da koyalım mesela. Kürek en baştaydı galiba.
<sighs> Şu yönleri de arkaya atalım. Hop hop. Kılıç köşede dursun. Şunu şuraya alalım. Tamam. Güzel bir envanter düzeni yaptık bence. Ha. Şimdi. Altın kazma geldi mi ya? Of, gelmemiş. Gelseydi direkt şuralara kırardık. Ama sandıktan obsidyen de çıkmadı ki ya. Şurada bir tane var mesela. Bir. Ama bana bayağı lazım. Şimdi aslında şuradakileri alırız. Oradakileri aldıktan sonra iş kolay, neyse boşver. Yemek yiyelim güzelinden ya. Acıktık abi. Şu ejderhalardan da tırsmıyor değilim. Bir ara ejderhaya öldüydüm. Hadi bir güzelinden maden bulalım. Şurası madene benziyor. Eğer madense yaşa. Bu arada arkadaşlar madene girerken ben ne adı neydi lo? Geri tepme var. Çok mutluyum. Geri tepme çok işime yarar benim. Ben geri tepme severim. Ramakala. Neyse artık kendime güzel bir efekt basayım. Flash efekt. It's next Vision Infinite 255. Abi bu videoları çekerken bazen siz de var ya bilgileniyorsunuz. Bu bakırları neden topluyorum? Silah mermileri bakırla yapılıyor. Arka plan seslerini duyuyor musunuz? Çok merak ettim. Bakın tavana tutunuyorum bu arada. Şaka maka. Bakın ayağım yere değmiyor, görüyor musunuz? Seviyorum bu modu ya. Şimdi güzelce bir aşağılara inerim. Abo zombi. Görüyorsunuz değil mi zombiyi? Herobrine gözlü, sakalsız. Böyle kıyafetli, mıyafetli. Vah. Lan! Ya bu altın kılıç çok çabuk kırıldı ya. Abi sadece 32 dayanıklılığı varmış lan altın kılıcın. Bu ne oğlum? Böyle şey mi olur ya? Ben niye çıkamıyorum? Lan çıksana. Lan mod mu bozuldu? Ne oluyor ya? Çık artık. Neyse deş atarız. Oğlum double jump da olmuyor ya. Ye oh be şükür yarabbi. He maden, asıl maden buradaymış. Neyse. İlk önce şurada ben demir gördüm. O demirleri bir alacağım. Aa! Abo, abo.
O creeper gelmiyor değil mi? Çok iyi, çok iyi. Neyse benim taşlarım var mı? Oğlum taş yok. Neyse şu yünleri kullanalım. Zaten yüne ihtiyacım yok da artık. Altın zırhlı şey var orada. Adam altın zırhlı zombi var la. Modlar nasıl bu arada, işte zırha falan bir şeyler ekleyeyim. Çok iyi. Ben de o modu daha yeni buldum. Da oğlum bir dakika, benim çıkıp kazmam lazım. Ah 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 ah. Dur düşeceğim. Yemek lazım. Altın elmamı yiyeceğim ne yazık ki. Lan! Selamünaleyküm. Köfte bana kızma. Köfte türü. O. Oğlum. Şu demir. Şu demiri istiyorum. Aa, demir. Demiri alamıyorum. Neyse arkadaşlar ben güzelinden bir demir kasayım geliyorum ya. Üf çok zorladık. İmdat. Bir bana yardım etsin. Yemeksiz bir şekilde geldim. Bunu yemek zorundayım. Lan zehirlendim. Süresi az neyse ki.